Geç, geç Osman'ım. Geç. Efendim sizi tanıştırayım. Müstakbel ortağım Osman Abalı, iş adamı Hakkı Doğru.
Tanıştığımızda çok memnun oldum Osman Bey.
Ben de memnun oldum. Beyefendi ama mı?
Mesleğim icabı Osman Bey, ben kara paracıyım. Yani kara paraları aklarım.
Bir şey anladımsa Arap olayım.
Gel sen, otur, otur şöyle, otur, otur. Ha. Ee, izah edin Hakkı Bey.
Durum şu Osman Bey. Sizin iki buçuk milyarlık biletinizi üç milyara satın alırım. Yani yarım milyarlık kar teklif ediyorum.
Yahu ben daha para filan almadım ki.
Biliyorum. Ben paranıza talibim. Ön anlaşma içinde size tas tamam yüz milyon getirdim.
Ne olacak bu para?
E sizin olacak. Paranın yüzü sıcaktır Osman Bey, bakın.
Ah ulan! Yanlış adam seçtiniz. Yoksa ne biçim tokatlardınız ha? Ben bu işlerden anlamam.
Aman Osman'ım, bu fırsat kaçırılmaz. Yarım milyar kar ne demek?
Bu nasıl kar böyle? Bu adam keriz mi?
Kara paracıyım dedim ya. Sizden bileti alınca tahsil edeceğim. Böylece kaçakçılıktan gelen kara param aklanmış olacak. Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Nasıl köpüğü bol mu? Buyurun.
Ulan elinin kararı yok be. Katran gibi olmuş kahve. Sen o kahveyi kara paracıya ver. Ben gidiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Zıkkım iç.
E, bir dakika, bir dakika Osman Bey. Osman Bey!
Buyurun beyefendi.
Osman Bey durun! Bekleyin lütfen! Osman Bey, makul olun, anlaşabiliriz.
Allah Allah, git kardeşim kaşınma ya. Çek sen de.
Osman Bey, iyi düşünün, bakın, paranın yüzü sıcaktır Osman Bey, lütfen!
Yürü canım.
<laughs>
Gene mi sen?
Paranın yüzü sıcaktır.
Allah cezanı versin.
Versin, ama siz şu parayı alın.
Dur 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 dur.
Osman abimiz yeni siparişlerinizi bekliyorum. Evdekiler nasıldı ha?
Ula omuzlar neydi öyle?
Çikitamuz da abi.
Biliyorum. Ben zaten çikita muzdan başkasını yemem. Ama biri uzun biri kısaydı.
Bağışla abim. Hepsini bir boy seçerim. Başka?
Armutun sapı, üzümün çöpü vardı.
Ah kafama edeyim. Tamam abi. Sapını da çöpünü de ayıklarım.
Ayıkla yoksa ben seni ayıklarım. Çek oğlum.
Para insana neler yaptırıyor be.
Ey, aman efendim, kimler gelmiş kimler! Hoş geldin Osman oğlum.
Kiraya zam mı isteyeceksin Celal Efendi?
Tövbe tövbe, ağzından hiç öyle bir kelime çıktı mı?
Çıkar mı hiç vallahi? Hiç çıktığını duymadım. Ne dönek herif ya.
<laughs>
Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk.
Hayırdır, suratınız niye asık?
Sorma ya. Herifin biri fukara sümüğü gibi yapıştı bana. Neymiş efendim? Biletime yarım milyar kar veriyormuş. Olabilir. Yok paranın yüzü sıcakmış filan fes ele.
Biliyorum tatlı.
Nasıl biliyorsun yani?
Biliyorum, çünkü o beyefendi burada Osman'ım.
Ne?
Merhaba Osman Beyciğim, paranın yüzü sıcaktır.
Yahu sen ne laf anlamaz adamsın be!
Aa, siz de çok inatçısınız hani. Ama Allah'tan sevgili eşiniz ve sayın kayınvalideniz çok anlayışlılar. İyi günler.
İyi günler.
İzninizle.
Hey dur, çantanı unuttun.
Unutmadım.
Ya ne hıyar herif bu, bal gibi unuttu unutmadım diyor.
Benim saf kocacığım. Adam unutmadı.
Eyvah, bu da şaşırdı.
Bize bıraktı parayı. Çünkü teklifini kabul ettik.
Nasıl yaparsınız bunu?
Niye yapmayalım oğlum? Paranın yüzü sıcaktır.
Anneannem doğru söylüyor baba. Bu parayla sünnetimi de yaparım.
Ya.
Oyuncaklar alırız. Telsizimi unutma. Müzik seti.
Ya.
Müzik seti.
Televizyon, renkli, daha neler neler! Benim aslan kocacığım.